Herkese selamlar arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere taşınabilir hard diskiniz bilgisayara takılı olmasına rağmen bu bilgisayar kısmında görünmüyorsa bu sorunu nasıl çözebileceğinizi sizlere anlatmaya çalışacağım. Göstereceğim yöntem hem taşınabilir H D D hard diskleri hem de taşınabilir S S D hard disklerin her ikisi için de geçerli. Bu işlem için herhangi bir program kullanmayacağız. Herhangi bir şey de indirmeyeceğiz. Sorunu tamamen bilgisayarın kendi özelliklerini kullanarak çözeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi ilk başta arkadaşlar bu bilgisayar kısmına gireyim. Ee, taşınabilir hard diskimin bu bilgisayar kısmında gözükmediğini siz de görün kendi gözlerinizle. Şimdi başlat menümü tıklıyorum. Dosya gezgini kısmını aratıyorum. Arama sonuçlarından gelen dosya gezgini programını tıklıyorum arkadaşlar. Sonra program açılınca bu bilgisayar kısmına gireyim arkadaşlar ilk. Bakın arkadaşlar şu anda taşınabilir hard diskin bilgisayara takılı olmasına rağmen bu bilgisayar kısmında gözükmüyor. Bu gördüğünüz bilgisayarın kendi diski arkadaşlar. Ee, şimdi e, bu taşınabilir hard diskin bu bilgisayar kısmında gözükmesi için yapmanız gerekenlerden size bahsedeyim. İlk başta arkadaşlar faremizle bu bilgisayar kısmının üzerine geliyoruz. Sonra faremizi sağ tıklıyoruz. Açılan ufak pencerede daha fazla seçenek göster diye bir kısım var. Bu kısmı tıklıyorsunuz. Tıklayınca açılan ufak pencerede yönet diye bir kısım var arkadaşlar. Bu yönet kısmını tıklıyorsunuz. Sonra biraz bekliyorsunuz. Sonra bilgisayar yönetimi isimli bir pencere karşınıza çıkacak. Burayı büyütelim. Burayı da biraz genişletelim. Şimdi arkadaşlar açılan bu bilgisayar yönetim penceresinde bakın depolama başlığı altında disk yönetimi yazan bir kısım var. Bu kısmı tıklıyorsunuz bir kere. Bu kısmı tıklayınca arkadaşlar e, bilgisayarınıza takılı olan e, bütün e, hard diskler ya da diskler burada gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstte benim e, bilgisayarımın kendi diski var. Harfi de C harfi. E, altta da benim bu bilgisayar kısmında gözükmeyen hard diskim gözüküyor. Bakın bu bilgisayar kısmında gözükmemesine rağmen arkadaşlar bu bilgisayar kısmında gözükmüyor ama bu bilgisayar yönetimindeki disk yönetimi kısmında gözüküyor. Şimdi arkadaşlar bir şey fark ettiyseniz e, bu e, bilgisayarın kendi diskinin bir harfi var. Ama bu taşınabilir hard diskimin harfi yok. İşte bu bilgisayar kısmında gözükmemesinin sebebi arkadaşlar harfinin olmaması. Biz şimdi bu bilgi, bu bilgisayar kısmında gözükmeyen hard diskimize bir harf atayacağız. Harf atadığımız zaman bu taşınabilir hard diskimiz bu bilgisayar kısmında gözükecek. Şimdi peki bu taşınabilir hard diskimize nasıl bir harf atayacağız? E, harf atamak için arkadaşlar hangi diskinizde problem yaşıyorsanız, hangi hard diskinizde problem yaşıyorsanız farenizle o hard diskinizin üzerine geliyorsunuz. Benim problem yaşadığım hard diskim bu arkadaşlar. Buraya geliyorum. Sonra faremi sağ tıklıyorum. Açılan ufak pencerede sürücü harfi ve yolu değiştir diye bir kısım var. Bu kısmı tıklıyoruz. Bu kısmı tıklayınca böyle bir pencere karşımıza çıkıyor arkadaşlar. E, harf atamak için buradaki ekle kısmını tıklıyoruz. Sonra böyle bir pencere karşımıza çıkıyor. Bu açılan pencerede bizim bir tane harf atamamız lazım arkadaşlar. Şimdi burada bir tane harf yazıyor ama bunu atamayacağız. Burada yazan harften başka bir harf atamamız lazım. Bu atacağımız harf da, harf de hem buradaki harften farklı olsun hem de bilgisayarın kendi diskinin harfinden farklı olsun. Benim bilgisayarımın kendi diskinin harfi C arkadaşlar. Bu yüzden C yapmayacağız burayı. D de yapmayacağız. C ve D haricinde herhangi bir harfi yapabilirsiniz. Başka sürücülerin harfi burada gözüküyorsa onları da yapmayın arkadaşlar. Şimdi harf seçmek için burayı tıklayalım arkadaşlar. Bakın burada bayağı bir harf geldi. Ben burada D'yi seçmeyecektim. C'yi de seçmeyeceğim. Başka hard diskimin, başka bir diskimin harfi varsa onu da seçmeyeceğim. Buradaki harflerden farklı bir harf seçiyorum arkadaşlar. Tamamen random. Bu harfler olmasın da hani burada yazan harfler olmasın. Başka istediğiniz harfi seçebilirsiniz. D de olmasın. Burada yazan harf de olmasın. Ben arkadaşlar V'yi seçiyorum. V'yi seçtikten sonra tamam diyorum.
Sonra biraz bekliyorum ve hard diskim şu anda gözüktü arkadaşlar. Bakın bu bilgisayar kısmında da gözüktü. Bu bilgisayar kısmına tıklıyorum. Bakın arkadaşlar, az önce burada taşınabilir hard diskim benim gözükmüyordu. Şu anda gözüküyor. Bakın harfi de V olmuş durumda. E, videom bu şekilde arkadaşlar. Eğer taşınabilir hard diskiniz bu bilgisayar kısmında gözükmüyorsa siz de bu göstereceğim adımları uygulayarak bu sorunu çözebilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.